Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsaları, pek çok piyasayı, iki bin yirmi altıya ilişkin beklentilerimi, pek çok değerlendirme yayınımızı hep beraber paylaştım. Bu yayında G M S T R çok soruyorsunuz. Gram gümüş tabii ki Türk lirası bazlı değerlendirmesini yapacağız. Ons gümüşe ve dolar Türk lirasına da atıfta bulunacağız. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Sizlerin özellikle sürekli takip eden dostların ilk etapta değerlendirmeleri ve yorumları çok kıymetli, beğenmeleri çok kıymetli. Algoritmalar videolarımızın bildirimlerini sizlere ulaştırmıyor ne yazık ki ve biraz daha sınırlı kalıyor bu erişim bir süredir böyle. O açıdan sizlerin katkıları bu noktada kıymetli. Marifet iltifata tabidir. İlk defa İzleyenler tabii ki analizleri başarılı buluyorsa o zaman beğenip yorum yapabilirler. Evet, ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin dedik ve G M S T R ile başlayacağım. Darphane altın sertifikasında bir takım manipülatif hareketlilikler var. Altın düşerken çıkıyordu, hatta tavan oluyordu. Altın çıkarken de tavan olmaya başladı. Yani Darphane altın sertifikasında yaşananlar G M S T R'de de yaşanıyor mu? Aslında burada ilk etapta analizlerimizde ona taki-, onu takip edeceğiz. O tarafa odaklanacağız. Bakalım G M S T R de buna benziyor mu, yoksa Q N B Finans Portföy'ün gümüş fonu bu noktada biraz daha mı dengeli hareket ediyor? Ona da bir kanaat getireceğiz. Bunun dışında Darphane altın sertifikasında ise özel bir yayın yaptım. doksan beş lira aşağısını tehlikeli bulurum. doksan beşe kadar normaldi. yirmi günlük fiyat hareketli ortalaması buralarda. Totaldeki resimde yüzde on sekizi bulan bir düzeltme söz konusu. Buradan tekrar sekecek mi? Yoksa doksan beş lirayı da aşağı yönlü kırıp burası artık bir manipülatif alana doğru dönüşüp de seksen sekiz seksen beş merkezli düşüşü daha da mı uzatacak? Buranın ana başlığı, ana sorusu Darphane altın sertifikasında bu şekilde. Peki yine ona muadil midir G M S T R? Açıkçası değildir arkadaşlar. G M S T R aynı zamanda bir fon. Yani burada, e, kazançlarınız üzerinden yüzde on yedilik bir stopajda ödüyorsunuz. Yani burada bir stopaj kesintisi de olduğunu atlamayalım. G M S T R gümüş almanın kolay yollarından bir tanesi. Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Borsa İstanbul'da satın alınabiliyor ve ekstra olarak orada işlem gördüğü için diğer fonlar gibi değil, gördüğünüz fiyattan satabiliyorsunuz. Bu da önemlidir. Çünkü hani işte fonun kapatmasını bekle, işte gün sonu işlem fiyatını bekle ki gümüş çok volatil bir enstrüman. Ekrandaki fiyat üzerinden alıp satmak da kıymetli ama işte dediğimiz gibi fon olması dolayısıyla burada yüzde on yedilik stopaj olduğunu unutmayalım. Şimdi G M S T R gümüşün hareketlerine paralel bir fiyatlama seyretti. O yüzden G M S T R ile Darphane altın sertifikasının birbirine eşdeğer olduğunu şu anki teknik görünümler bize göstermiyor. G M S T R ile alakalı daha evvel şuraya doğru bakın şurada bir trend var. Bu trend yedi yüz elli liraları direnç yapıyor.
Güzel. Bu çalışmaları daha evvel paylaştık. altı yüz otuz beş liralara kadar düzeltmeler normaldi. Burası bozuluyorsa o zaman bozuluyor diyecektik. Bozulmadı ve atak geldi. Aynı zamanda bakın G M S T R'nin şuradan döndüğü yerde bakın size şu gümüşü de göstereceğim. Gümüş de şuradaki siyah trendten tepki alıyor. Gördüğünüz gibi. O nedenle G M S T R'nin hareketleriyle biz ekstra olarak ons gümüşün paralelliğinin korunmaya devam ettiğini ve G M S T R'deki kazanımların da ons gümüşe paralel kazanımlar olduğunu gözlemliyoruz. Burada fiktif bir işlem, manipülatif bir görüntü söz konusu değil. Peki Kasım iki bin yirmi beş itibariyle G M S T R'deki kazanımlar ne kadar? yüzde yetmiş arkadaşlar. Burada çok iyi bir para kazanılmış. Ne zaman dikkat edelim? altı yüz otuz beş Türk Lirası aşağısında dikkat edelim. altı yüz otuz beş lira Türk Lirası aşağısında kapanışlar başlıyorsa burada düzeltme süreci vardır diyeceğiz. Şuradaki fitilli mumlar çok hoşuma gitmez. Ama G M S T R'yi doğrudan kendisiyle takip edeceğime ons gümüşü takip etmeyi sağlıklı buluyorum. Hakeza gram gümüş takipçilerine de ons gümüşü takip edin diyorum. Gram gümüş cephesini takip edeceksiniz. Mutlaka ons gümüşü takip etmelisiniz. Ons gümüş cephesi trendini bozuyorsa, hani ben gram gümüşü Türk lirası bazlı nasıl takip edeceğim, sen ons gümüşü anlattın. Zaten dolar Türk lirası çok zayıf hareket ediyor. Yani gram gümüş dediğiniz şeyin grafiği birazdan göstereceğim. Ons gümüşle neredeyse tıpatıp aynı. O nedenle ons gümüş cephesinde trend bozuluyorsa gramda da bozulur. Bunu bu şekilde bir kenara kodlamanızda büyük fayda var. yetmiş iki dolar sahası aşağı yönlü geçirmediği sürece ons gümüşün trend sahasında bir bozulum yok. Lakin yetmiş iki dolar aşağı yönlü kırılıyorsa ons gümüşün trendi bozulmuştur. Şimdilik altının görünümü, platinin, paladyumun ve diğer değerli metallerin görünümünde bir teknik bozulma söz konusu değil. O yüzden teknik bozulma söz konusu olmadığı sürece bu ürünlerin tut pozisyonları bence devam etmekte. Bunu söyleyelim. İkincisi, iki bin yirmi altı yılına ilişkin genel beklentilerimi anlattım. iki bin yirmi altı yılında, yani burada, e, A B D ara seçimine gitmeden önce Mart-Mayıs arasında, belki Nisan-Mayıs'ta, belki Mart-Mayıs arasındaki o bir iki aylık periyotta Mart'a kadar bence bu piyasalarda genel bir gerileme, sert bir çöküş görmeyi beklemiyorum. Ama yine de anahtar bölgem yetmiş iki dolar olacak. yetmiş iki dolar aşağısının sert bir düzeltme alanı, yetmiş iki dolar üzerinde kaldıkça da hiçbir problem yok demeye devam edeceğim gümüşle alakalı. seksen dört dolarlar aşılıyorsa yeni ve rekor bir zirve bile gündeme gelebilir. O nedenle burada yetmiş dört, yetmiş iki, yetmiş dört kanalı bozulmadıkça bence gümüşle alakalı ve G M S T R ile alakalı bir pozisyon kapatma söz konusu değil. Ama kar alma işleri yetmiş iki dolar aşağısında mutlaka düşünülmeli veyahut da zarar kesip düşürülmeli. Yeni trade ediyorsanız onu söyleyelim. Bu noktaya kadar geldiğinde ya işte ya gümüş diyorlar.
Gümüş diyorlar derken eğer siz bunu iki bin yirmi beş yılı içerisinde dikkate almadıysanız, e, efendim mesela Nisan'da iki bin yirmi sekiz dolara düşmüş, otuz dolara, kırk dolara, hatta kırk dolar üzerinde benim yayınlarım var. kırk dolar üzerinde gümüşteki rally çok hızlıca elli elli beş dolar kanalına kadar gidebilir diye. Oralara kadar gitti. Biraz düzeltmeler oldu. Daha sonrasında bakın bu trendler bozulur mu diye takip ederken şunu gösterdim size. Dedim ki burada bir fincan kup yapısı oluşmaya başlıyor. Yani elli üç buçuklar, elli dört dolarlar, elli beş dolarlar yukarı yönlü geçirmeye başlarsa, zirve aşımları geliyorsa bu sefer altmış iki altmış beş merkezli izleyeceğiz. yirmi iki Aralık'a kadar izleyeceğiz. yirmi iki Aralık'a kadar bu altmış beş dolarlarda yukarı yönlü geçiriyorsa yeni hedef yetmiş yedi yetmiş sekiz dolarlar diye anlattık. Bak çatır çatır bütün hedefler vurula vurula geldi. Yani genel resimde ons gümüşte hala trend bozulmadı. Onu aktarmaya çalışıyorum. yetmiş iki dolar kırılmadıkça da burası bozulmuş sayılmıyor. Gelelim gümüşün gram tarafına, T L ekranına bir geçiş yapalım. Siz gram gümüşü Türk lirası bazlı takip etseniz de burada mutlaka ama mutlaka takip edeceğiniz şey ons gümüştür. Ons gümüş cephesi trend bozuyorsa tıpkı G M S T R'de söylediğim gibi yine burada dikkat etmek gerekir. yüz lira takip rotanız. yüz lira sahası aşağı yönlü geçiriyorsa problem var. yüz lira sahası aşağı yönlü geçirmiyorsa bir problem söz konusu değil. Öte yandan yüz on beş yüz on altı liralar, yani gümüşte de seksen dört dolarlar yukarı yönlü kırılıyorsa gram gümüşte yeni hedef yüz otuz lira olur. Burayı da bu formatta izleyeceğiz. yüz liralar aşağı yönlü geçirmedikçe bir problem yok. yüz on beş liralar üzerinde yüz otuz lira merkezli bir hareket gelebilir diye takip ediyoruz. Ons gümüş yetmiş iki dolar o kadar kritik. Yani onu ısrarla vurgulamamın sebebi bu. Sözünüz G M S T R, Darphane altın sertifikası gibi bir fiyatlama eğilimi içerisinde değil, Darphane'deki gibi fiktif manipülatif bir işlemle hareket ediyor değil. Gümüşün gram tarafında da ölçümler yaptığım zaman gördüğüm kadarıyla benzer şekilde burada da gümüşün gram tarafında G M S T R'ye paralel bir getiri söz konusu olmuş. Sözün özü o üründe en azından şimdilik daha böyle manipülatif şeyler görmememiz sevindirici. Evet, gümüş tarafını bu şekilde detaylandırdık. Eğer, e, Mart-Mayıs döneminde iyi bir düzeltme olur da gümüşün gram tarafında, onslarında iyi bir platinde, paladyumda iyi bir düzeltme olursa iki bin yirmi altı yılı ikinci yarı piyasalarda likidite musluklarının daha da açılmasını beklediğimden, Fed'in başına faiz indirimini daha çok destekleyecek, Trump'ın hoşuna gidecek bir aday geleceğinden bana kalırsa öyle bir düşüş görüyorsanız bunu mükemmel bir değerlendirme olanağı olarak okumalısınız. Şimdilik trend sahalarında bir bozulma söz konusu değildir. Mevcut trendler korundukça yön yukarıdır demeye devam edeceğiz. Bozulduğu zaman söyleriz. Yani bir bozulma olmadıkça tedirginlik yaratmaya gerek yok. Sağlıcakla kendinize iyi bakın dostlar.